Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlere benim de uzun zamandır kullandığım Bluetooth interkom knmaster KN6100 hakkında bilgiler vereceğim. Bu içeriği hazırlamak için bu kadar beklememin en büyük sebebi, 3-4 aydır kullanıyorum bu arada. En büyük sebebi gerçekten her konuda onu deneyip size doğru bilgiler vermekti. Dolayısıyla artık size knmaster KN6100 nedir ne değildir çok rahatlıkla anlatabilirim. Knmaster KN6100 tasarımı bence oldukça başarılı. Kaska da yakışan bir model. Kitapçık verilerinden bahsetmeyeceğim. Öncelikle şundan başlayalım. KN6100'ün hep bahsedilen özelliği şarjı. Gerçekten doğru mu? Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. En son yaptığımız geziden bahsedeyim. Yuvacık gezimizden eşimle. Sabah saat 9-10 civarları yola çıktık ve çıkmadan önce hemen aktif ettik. Orada gezdik, dolaştık ve sonra akşam saat 5-5.30 sularında dönüş yollarındaydık. Yani İstanbul'dan yola çıkıp 9-10 gibi yola çıkıp akşam saat 5-6 gibi döndüğümüzü düşünürsek bu kadar geniş bir zaman zarfında şarjı bitti mi? Hayır. Peki ne kadar azaldı? Aşağı yukarı %50 kadar azaldı. Ve benim için gayet yeterliydi açıkçası. Yani knmaster KN6100'ün şarjı bence oldukça başarılı. Peki knmaster yağmurlu havalarda nasıl? Su alıyor mu? Ya da bir problem yaratıyor mu? Ya da arızaya falan geçiyor mu? Hayır arkadaşlar. Ben 2-3 kere aşırı değil ama normal yağmurlu bir havada kullandım. Orada da herhangi bir su alma problemi yaşamadım. Ama lütfen dikkat ediniz. Burada biliyorsunuz şarj ettiğimiz bir yuvamız var. Bir de açabilsem neler göstereceğim ama. Evet. Type-C şarj arkadaşlar. Burayı bazen, ki ben de bir kere yaptım, şarj ettikten sonra kapamayı unutuyoruz. Tabi bu açık kalırsa, altta olmasına rağmen değişik açılarla gelen yağmura denk gelirse buradan su alabilir ve o zaman evet bozulabilir. Ama zaten bu kitapçıkta da özellikle tembihleniyor bize arkadaşlar. Burayı sıkıca şarj ettikten sonra kapatıyoruz. O zaman herhangi bir problem yaşamazsınız. Peki knmaster KN6100'ün kendisiyle olan eşleşmesi nasıl? Yani başka bir KN6100'de eşleşmesi nasıl? Başarılı mı? O da başarılı arkadaşlar ve nasıl eşleşeceğini birazdan göstereceğim size. Biz eşimle bazen 300-400 mesafelere yürüyüş yaparken açıldığımız oldu. Kesinlikle herhangi bir problem yaşamadık. Çok rahat iletişime devam ettik. Dolayısıyla bence birbiriyle eşleşmesi ve mesafeyle ilgili konusunda düşünürsek gayet başarılı arkadaşlar.
Diğer bir konuda 6100'ün diğer interkomlarla eşleşmesi nasıl? O da gayet başarılı arkadaşlar. Onu da şöyle söyleyebilirim. Cardo serisi bir interkom kullanan bir dostumla beraber sürüş yaptık ve birbirimize eşleştirdik. Ve o eşleştirme de gayet başarılıydı. Hatta İstanbul trafiğinde bir ara aramız açıldı. Bir 200 metre, 300 metre kadar açıldı. Konuşmaya devam ettik ve iletişimimizde herhangi bir problem de yaşamadık. Dolayısıyla şunu da söyleyebilirim. Diğer interkomlarla eşleştirilmesi de gayet kolay ve gayet başarılı. Peki iki KN Master KN 6100 birbirine nasıl eşleştireceğiz arkadaşlar? Onu da size göstereyim. Eşimin kaskını da alıyorum buraya. Şimdi arkadaşlar önce benim kaskımdaki interkomu açıyorum. Arkadaki düğmeye basık tuttum ve şu an açıldı. Sonra eşiminkini de açıyorum arkadaşlar. Evet. Şu an ikisi de açıldı ve eşleşmiş durumda değiller. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. İkinci düğmeden, şuradaki düğmeyi kastediyorum. Arkadaki düğme yani. Bu düğmeden bas bırak bas bırak yaptığınızda farklı modlar gelecektir. İşte Bluetooth interkom modu, Bluetooth topluluk modu muydu neydi bilmiyorum. İşte müzik aktarma modu falan filan. Siz iki kaskı da Bluetooth interkom moduna bu düğmeye bas bırak bas bırak yaparak duyabiliyorsunuz sesi zaten. Bas bırak bas bırak yaparak Bluetooth interkom moduna iki kaskı da getiriyorsunuz. İki kaskı da Bluetooth interkom moduna getirdikten sonra arkadaşlar açma kapama düğmemiz vardı ya arkada. Ona bir kere bas bırak yapacağız. Uzun basmayacağız ama. Bir kere bas bırak yapacağız. Şu an basıp bırakıyorum. Şu an interkom bağlandı diye uyarı verdi ve şu an 2KN 6100 gördüğünüz gibi mavi ışığım da yanıp sönmeye başladı. 2KN 6100 çok kolay ve pratik bir şekilde eşleşmiş oldu. Bunu <laughs> YouTube sitesinde yani bize anlatmaya çalışan yetkililer bence izlesin ve insanlara böyle tarif etsin. Çünkü onların tarif ettiği yöntemle bağlamak mümkün olmadı. Ve ben bir türlü ikisini birbirine bağlayamadım ama bu yöntemle tesadüfen buldum, bir daha söylüyorum. Bu yöntemle hemen bağlayıverdim ve sorunu çözmüş oldum arkadaşlar. KN 6100'de anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Umarım merak ettiğiniz şeylerin cevabını bulmuşsunuzdur. Lütfen yorumlar kısmında merak ettiklerinizi sormayı ihmal etmeyiniz. Hepsine ben de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. İçeriğimi gerçekten faydalı bulduysanız bir beğenmeyi, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ne diyoruz? Hayatta, bilgide paylaştıkça güzeldir diyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.